Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde Pochinki atlıyoruz. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Pochinki atladık. Yanımda Deli Bal, Mavi ve Varus var. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk kardeşim.
Oğlum biz hoş gelmedik ya.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar.
Varus hoş gelsin.
Sizler de. Aa bak burada adam var. Dur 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 dur. Atla bakayım. Hop. Aa! Hasar bakına bak oyunun.
Nesin sen?
Vuruyor beni.
Arkadaşı var, arkadaşı.
Arkadaşlar bu arada sizlere de tekrardan hoş geldiniz. Bunları güzel bir şekilde şimdi temizleyeceğiz, vuracağız. Rahat olun. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Güzel. Aa bak buradan sıkıyor. Dur. Bana bir tane Spider-Man lazım şu an. Hepsinin içinden geçeceğim. Vurdum bunu.
Adam burada lan.
Canı bir vurdum vurdum.
Ne?
Ne oldu? Dur bir. Canım çok az. Canım çok mavi vur. Vurabiliyorsun da. Vurdun mu?
Vurdum tabii oğlum. Benim dostumu kurtarırım ben.
Baydım.
Helal lan sana.
Alırım sen kardeşim.
Lan aa! Dur. <laughs>
Yok, sıkıntı yok.
Eee.
O ölüyordum ha. Öleceğim diye korktum. Canıma baksana.
Ben çekiyorum.
Öldüm. Öldüm.
Tamam.
Ben giriyorum, arkamdan gel.
Tamam bitti.
Uy.
Aferin.
Aha yine bayıldı bunlar.
Varus hak etmişti de
Aferin.
Oo.
mavi koş bana. Mavi koş bana.
Koşayım mı?
Halledeceğiz, sakin olun. Tamam.
Aa! Ananı.
Ananı avradını. Allah belanı vermesin.
Canı bir, canı bir, canı bir.
Ay.
Biliyor musun canı bir onu? Oğlum koku aldım lan burada.
Can bir iki vurdum. Hayatsız adama bak. Aynen arkadaşlar. Like atıp abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bak botlar var, onları hemen vuruyorum.
Bot var arkada. Aa!
Güzel bir şekilde hepsini halledeceğiz.
Gerçek adam var lan.
Ya bu iyiyim ne bu iyiyim. Yani lazerle de böyle sıkmazsın be.
Bu eleman ne bu eleman?
Ha bot varmış lan burada.
Aa şuradan çattan atlıyor. Adam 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 adam.
Kill çaldım oğlum durduk. Kimin ki kilo?
Sasuke o işaretlediğim yerden adam atladı. Ben şuraya markete gidiyorum ha.
Tek kill lan bu. Tamam. Bu arada setim çok tatlı oldu ha. Set beğendim. on kilim var. Güzel. Çok güzel bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar.
Gel ses var.
Çünkü fight'ı çok fena ha.
Aldın ama onu. Aşırı easy.
Hangisi? Tamam dedim. Bayağı aşırı deli var. Deli bal dalga mı geçiyorsun?
Efendim?
Bu ne oğlum? dört tane yedi yemin ederim.
Yok aşırı easy dedim.
on saniye tamam yemin ederim. Ay!
Ananı.
Oha!
<laughs> Sasuke.
Ulan ne oluyor? <laughs> O neydi deli bal?
Vallahi öyle değilim yemin ederim.
Oyunun bak zaten de.
Sasuke bunu yumruklayacağım.
Tavalayacağız bu arada. Ayakta yumruk yer bu arada. Bekle bekle, hasar yedi hasar yedi.
Harbi mi?
Çok hasar yedi.
<laughs> Yemez yemez. Nerede?
Bekle gidip enayi gibi ölme de bekle geliyorum. Bekle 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 oynama oynama. İnşallah bitirir, amin amin.
Oğlum çık deli bal çık çık çık.
Kaldır beni, öldüm.
Five minutes later.
Gel direkt.
Gördüm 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 gördüm. Mavi eve geçtiler.
Nerede var söyle, ben de göreyim.
Mavi evde vurduğumuz ev. Çatısı çok uzun olan ev var ya.
Hangi evdeler? Info.
Ve yanımda yanımda yanımda.
Anne. Ananın ananın.
Dur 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 dur. Sus sus sus.
Burada ama.
Tam adam buradaymış. Oh be, bunlar çok fena oyuncuydu bu arada.
Beni bal git beni kaldır.
Aha motor. Deli var. Aldım. Ne döndüm lan jiroskopla? Adama bir dönmüşüm, tableti görmedim oğlum. Arkadaşları gelmiş olabilir, bak dikkat et. Aa sol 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 sol.
Aa vurdun. Vurdun onu.
Tamam.
Bilmiyorum.
Aa gördüm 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 gördüm.
Oradan motorla geçerken vurdu beni.
Çok iyi flank atmış bana.
Cana bak.
Dostuma dokundurtmam.
Canıma bak canıma.
Bunlar bu arada tek değil, en az üç, en az üç.
Bak aa diğeri de orada, diğeri de orada bak.
Haberiniz olsun, en az üç.
Sıkıyor.
Çünkü vurduğumuz adamlar kaldırmışlar. İki kişi vurduk. Birisi gidip kaldırmış.
Aa bunlar sağlam ya.
Bunlar sağlam sağlam aynen. Bunlar var ya fena sinirli şu an bize.
Gitti mi?
Aynen aynen. Terası terası.
Nerede? Balkon. Balkonda mı?
Aynen aynen aynen. Bunlar fena sinirli.
Vurayım mı?
Vur vur, bunlar acımayın bu arada. Sinirlendirdiler çünkü.
Oy çok kötü. Nasıl nasıl?
Ay iki baygın.
Ne yaptın?
Son bir adam.
Ha beni al.
Delbar sen öyle vurabiliyorsan vur. Mavi arayacağım ben.
Arkadaşlara bura değil bu arada bunun var ya.
Çok iyi vurdum lan.
Canlara birdi bu mesela, ne yaptım onlara biliyor musun?
Yok oğlum cidden güzel vurdum.
Ananı.
Arkadaşlar falan.
Hayda burada da var.
Dur izin vermeyeceğim.
Sağ açıldı sağ.
Ne hangi taraf?
Hemen geldi geldi dibinde.
Tamam sakin.
Rozas var ha.
Benim de var.
Nerede deli var?
Ah be.
Koru Sasuke'yi koru.
Ne
Gelme abi
Mavi kal, arkada kal.
yapacağım?
kurtar gel. Gel gel.
Arkada kal, arkada kal. Deli var alabiliyorsan al.
Gidiyorum. Kaçayım mı?
Ne yapayım?
Alabilirsin beni ha.
Çatıda çatıda. Deli var almaya gitsene. Deli var.
Dur bombalayacağım çatıyı.
Diğer taraftan. Çok iyisin.
Oy!
Diğerinin canı bir zaten, can basıyor şu an.
Oh be. Motorla bir deli var alsana. Ben bakarım bunlara.
Böyle
Motor nerede?
Burada.
hemen dibimizde.
Bir deli var alsın hemen. Abi bunlar fena yordu bu arada.
Eski bir hakkım var değil mi? Ölme.
H S yedi yine.
Motorun tekeri gitmiş.
Var bak.
Hmm, deli var.
Sağdakini alırız.
Deli var, biz bunları arkalayamaz mıyız lan bir yerden?
Motoru motoru bana sal. Sen Sasuke'ye support'a geç.
Alan geliyor Sasuke.
Gelsin, sıkıntı yok.
Geliyorum o zaman ben geri yapıyorum.
Bu alan çok vurmaz.
Tamam geri yapıyorum ya, adamlar da geri yapıyor.
Biz gidiyoruz o zaman.
Ben neyle geleceğim?
Araba var mı senin?
Ben lootumu almam lazım.
Ha, araba.
Onlar da gittiler değil mi?
Dikkat et. Bilmiyorum, olabilir. Var mı bir şeyler McLaren? Bizim McLaren nerede ya? Oğlum ne fight'li geçti lan bu maç.
Benim
Oğlum adamlar ne yordu ya?
Size dedim ya sinirlenmiş bunlar.
Bunlar var ya bizim içimizden geçecek ha.
Yok oğlum üç kişiyiz, onlar iki. McLaren aldım bu arada, geliyorum ben.
kırk iki bir neyse bana at da.
Lan tam rank maç ha, yemin ederim.
İçecek atsana, içecek. İçecek basayım.
Attım işecek.
Gelin. Arkada araba var.
Attım bende de başka var.
Bak şu evin arkasında araba var. Tam onu alın gelin.
Beni al Sasuke.
Onu alın gelin ikiniz ya. Dörtlü araç.
Gel.
Ananı avradını buradalar. Ay üç kişi, ben öldüm.
Geldik geldik korkma.
Ben öldüm cidden, ben öldüm. Ay! Allah'ın kötürümleri.
Nasıl supportladım ya.
Bunlara vuramadılar.
Bunlar mı lan?
Bunlar bunlar bunlar. Ay.
Adamlar var ya. Kurtulamadı lan bizden. Aa fişek atmışlar bu evlerden.
Sürüm atsanıza şu an var ya fena sinir olurlar ha. Aa gördüm gördüm.
Adam çattı. A V M'si var. Al. Aldım.
Bunlar üç ha, en az üç.
Bunun çatıda Sasuke, haberin olsun.
Ne?
Çatısında onun.
Farkındayım. O zaman bunlar dört. En az üç. Onlara bir emin olun en az üçten.
Canavar ya sıfır gösteremez.
Hangi taraf, sol mu?
Kaçıyorlar, sağ taraf kaçıyor.
Tepeye tarafına mı? Soldan mı kaçıyorlar, sağdan mı?
Bilmiyorum, kaçıyor, arabaya biniyorlar. Bilmiyorum, arabaya bindiler.
Sus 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 sus.
Ben kaçırtmam ki bunları. Oh be, helal.
Helal lan.
Kaç kaç alana kaç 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 kaç.
Bırakır mıyız lan sizi?
Şimdi
Helal. Aha.
aha bak sıktı bana. Bir iki B headshot bir body yedi.
Kaç kişiler orada?
Ama
Ne?
bilmiyorum. Biri en az bir tane var.
En az bir. Bu güzel info. Helal.
Bekle. Bir tane bomba atacağım. Bekle bir bekle bekle bekle. Bekle. Bu bomba sizler için arkadaşlar, iyi izleyin.
Sıkıntı yok. At bakayım.
Bak. De. Ay.
Helal. Oyun arkandayım oyna. Helal.
Ha sonda son son bir son bir buradayım. Oynamana gerek yok. Sakin ol. Sakin ol. Gerek yok. Gerek yok.
Ayağı. Son bir.
Nerede?
Son bir oğlum zaten. Arkadaşlarım istiyor ya. Yanlış oynadım abi.
Ha sen son bir mi dedin?
Evet.
Ben canı bir anladım kardeşim.
Deli var. Bana gel deli var. Şu kayanın arkasında tutarsın beni. Sonra vururuz bunları.
Mavi yerimizi ifşa ettin. Mavi Allah cezanı vermesin mavi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
E, gazladın ki bunları sen.
Onlar alana gelecek. Git basman lazım.
Kitimi bassam vururuz da bomba atar.
Bir geri çık istiyorsan geri basan.
Aynen sen. Aa alana düştü enayi. Bak bomba, anladım bomba olduğunu ya.
Geri bana cana bak.
Ayak sesi veriyor. Yok ya, kötü oynadık. Yani alan dışındalar, üstlerine oynadık.
Of!
Ee, ve yani maviye oynama dedim, gerek yok.
Ben çok yanlış anladım da ben adamın canı az zannettim.
Ah be, ah be, sıkıntı yok ama sana bir şey söyleyeyim mi? Çok zevkli maçtı ha.
Var ya hepsini alırdım. Hepsini alırdım ha.
Adamın canı yok zannettim ben ondan dedim.
Ah be, ah be kardeşim. Bomba gelmese vuruyorduk bu arada. Rahat vururduk hepsini. Neyse son ikiydi.
Olsun olsun. Güzel de. Oha.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, çok güzel bir maçtı. Çok iyi bir maçtı. Ee, çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, görüşmek üzere diyorum. Yani güzel bir rank maçıydı. Dediğim gibi puanlarımız da çok yüksek. İyi yani, sıkıntı yok. Fatih Ligi'ne atıyor. İşte rank maçıydı. Güzel, iyi. Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay arkadaşlar.
Minimum, minimum sloth, minimum, minimum stress.